Herkese merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün e, tavuk suyu ile hazırlamış olduğum e, güzel, besleyici bir tel şehriye çorbası tarifim var. Çocuklarınız için de besleyici olduğunu düşünüyorum. E, çok lezzetli bir çorbadır. Dilerseniz hemen tarifime geçmek istiyorum. İlk önce uygun bir tencerenin içerisine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Üzerine iki adet el rondosundan çekilmiş olan domatesleri ilave ediyorum. Domatesleri iyi bir şekilde karıştırarak kavuruyorum. Gördüğünüz gibi domatesler kavruldu. Güzel bir sos kıvamını aldı. Üzerine bu aşamada bir tatlı kaşığı dolusu biber salçası ekliyorum. Bu şekilde de iki dakika kadar daha kavurmaya devam ediyorum. Kavrulduktan sonra üzerine bir su bardağı dolusu e, tavuk suyu ekliyorum. Ardından beş su bardağı da e, su ilave ediyorum. Toplamda sıvı olarak altı su bardağı kadar tavuk suyu ile birlikte e, su kullanmış oldum. Damak zevkimize göre tuzu da ekliyorum. Ve e, karıştırıyorum. Suyu kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladığı bu aşamada üzerine bir su bardağı dolusu tel şehriye ekliyorum. E, elimi bırakmadan böyle ara ara karıştırarak e, çorbanın pişmesini sağlıyorum. Eğer karıştırmazsak e, tel şehriyeler topaklanma yapabilir. Hiç hoş olmaz. Kapatmadan önce hemen e, bir tutam kadar kekik ekliyorum. Karıştırıyorum. iki dakika daha aromasının içine geçmesi için bu şekilde kaynatıyorum çorbayı. Daha sonra altını kapatıp sunum için hazırlıyorum. Ve çorbam pişti. Sunum için hazır. Böyle güzel mis gibi bir kokusu var. E, tavuk suyu ile hazırladık. Doğal, besleyici, e, tam ağzınıza layık güzel bir çorba oldu. Bugünlük de bir videomun sonuna daha geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.